Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Anagold 24 Erzincanspor, deplasmanda ağır yara aldı. Kırmızı siyahlı ekip, Nazilli Belediyespor'a 4-1 yenildi. 24 Erzincanspor, ligin 11. haftasında Nazilli Belediyespor'a konuk oldu. Kırmızı siyahlı ekip, Nazilli İlçe Stadında oynanan karşılaşmanın ilk yarısını 28. dakikada Mete Sevinç'in attığı golle önde tamamladı. Maçın ikinci yarısında rakibi karşısında istediği oyunu sergileyemeyen 24 Erzincanspor, 65. dakikada Ahmet Gökbayrak, 75. dakikada Şükrü Kaan Kılıçarslan, 90 ve 90+2'de Nurettin Çağlar'dan yediği gollerle 4-1 yenik duruma düştü. Kırmızı siyahlı ekip, bu skorla ligde 3. yenilgisini almış oldu.